Yani e, çünkü çok kozmopolit bir ortam. Sosyetesi var, sanatçısı var, zengini var, osu var, görgüsüz var, görgülüsü var. Yani öyle bir hayatla yaşıyorum ki hani işimde. Ee, şu an şeyim, para, pul, hiçbir şey umurumda değil yani. İnan bak, yemin ederim. Sağlık.
Evet. Kesinlikle.
Sağ, kesin.
Sadece sağlık değil, bir de e, galiba dostluk ve hayatta değen şeyler. En önemlisi bu.
Evet.
Hayatta değen şeyler.
Zaten onun için gözlerim doldu.
Hayatta değen şeyler. Bir de başka bir şey var tabii ki.
Evet.
Ee, bunu unutmayalım. Biz bir modern dünyada yaşıyoruz ve modern dünyada unutmayınız ki hepimiz er ya da geç kanser olacağız.
Evet.
Başka bir şey olmayacağız. Yani e, ölmek için nezle olmayacağız biliyorsunuz ki. Yani hepimiz aynı şey başımıza gelecek ve mutlaka birilerinin, birilerinin bu toplumda önemli olmuş kişilerin bize e, referans olması gerekiyor. Yani demeleri gerekiyor ki, ebe birader, parayı, pulu, şöhreti, bütün bu aptallıkları sil at, ailene sahip çık, dostlarına sahip çık, memleketine sahip çık, çocuklara sahip çık.
Evet.
Birilerinin bize bunu söylemesi gerekiyor mutlaka.
Evet.
Kesinlikle.
Allah'tan aileme çok e, çok düşkündüm Allah'tan.
Evet,
E, zaten annemi kaybettikten sonra televizyona başladım. O annem e, yetmiş üç yaşında vefat etti. E, annemin üzüntüsüyle o programı yapıyordum ben. E, işte e, bu hastalıktan sonra başka bir nur oldum.
Evet.
Başka bir nur oldum.
Ciddileştin.
<laughs>
<laughs> Ciddileştin. Kesinlikle.
Yani yok artık her şeyden şöyle korkuyorum.
Kesinlikle.
Aman, aman diyorum yani. Ay istemiyorum görmek, konuşmak. Allah herkese iyilik versin.
Evet.
Ee, çok kötülük gördüm, çok yanlışlar gördüm. Ee, herkese Allah'a havale ediyorum. Ee, ay ağlayacağım ya.
Oh!
Sen beni nasıl duygulandırıyorsun ya?
<laughs> Ay, ay.
Yemin ediyorum duygulanıyorum ben.
Evet. Peki.
Canım benim.
Peki. Harikuladesin. Ee, Nur Yerlitaş'ı uğurlayacağız.
Canım benim.
Onu daha fazla yormayacağız ama bütün seyircilerimiz seni alkışlayacaklar şimdi uğurlarken. Çok teşekkür ederiz geldiğin için.
Ay ben çok...
Artık bundan sonrasını senin evde görüşeceğiz.
Ay görüşeceğiz canım benim.
<laughs>
Ve ayrıca buradan e, ben de Instagram'dayım.
Orada o kadar binlerce insan bana şifa diliyor ki buradan onlara Allah razı olsun diyorum.
Ya.
Çok teşekkür borcum var yani. Ee, hiç tanımadığım insanlar, Allah razı olsun. Canım benim, harikasın, muhteşemsin.
Teşekkür ederim bebeğim. Sen harikasın. Harika.
Ee, gerçekten öyle. Ya yapmıyorum. Biliyorsun sen beni iyi tanırsın.
Aa, çok iyi biliyorum. Çok serttir.
Sen bir...
Çok serttir.
Ee, hiç.
Peki.
Ee, <laughs> çok mutlu oldum.
Teşekkür ederim.
Çok.
Alkışlıyoruz Nur'u.